Got your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room. Get up.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte baştan gördüğünüz gibi el yapımı intro yapacağız arkadaşlar. Malzemeleri sayalım ilk önce. Evet, bir tane A4 kağıt. Bu renkli de olabilir arkadaşlar. Yani sizin keyfinize bak. Bir tane kalem, bu da renkli olabilir arkadaşlar. Gölge için özür dileriz. Evet, şimdi ben sizin vaktinizi almayayım. Hemence geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptığımda geldim. Bakın arkadaşlar, ben İsmail Bilen yazdım. Kanalımın ismini yazımda kötüdür. Evet arkadaşlar, şimdi introyu hemence göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Böyle videonun gelmesi için like atmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar.